Bu puset çok iyi oldu. Sıla da rahat etti, ben de rahat ettim biraz. Uçağa binene kadar çok yoruldum ama şimdi biraz rahatladık. Hadi tak kemerini, takabilecek misin bakalım? Takabiliyor musun sen kendin? Aferin kızıma. Taktın mı? Aferin anneciğim. Bugün de çiftelerdeyiz.
Halay, burası aşhaneymiş. Bakalım kızım aşhaneye nasılmış, ne varmış. Burada bir tane küçük soba var, radyo var. Gaz lambası var.
Burada bir şömine var.
Ben havada
Burada yemekler pişiyormuş. Burada da yeniyormuş. Burada da eski kömürlü bir ütü var. Kaplar var. Burada sanırım yemek yeniyordu. Burası Akşehir'in geleneksel evlerinden. Burası geniş büyük koridor. Eski telefon, ayna.
işte istemiyorum. Sevmiyorum.
Burası da gelin odasıymış. Gel bir de kızım gelin odasına bakalım. Ay ne kadar güzel. Hep tarih. Tahtadan küçük bir beşik. Beşiğe de bağlı bir ip var. Bununla da gece beşiği sallamak için galiba. Sandık, dikiş makinesi. Küçük bir yatak. Elbiseler var. Giyim var. Ayaklı gırgır var. Ay bundan bizde de vardı. <laughs> Bunlar patikler. Eski lastik ayakkabı. Bunlar hep Akşehir'e özgü şeyler. Burada eski bir radyo ve sandık var.
Bak anne burada var.
Burada ne var anneciğim? <laughs> Kaynana odasıymış.
Bak. Ötesini.
Kaynana odasında daktilo var. Bu ne? Acaba kahve değirmeni gibi bir şey var burada.
Bu kahve yok.
Böyle dolaplar varmış, gömme dolaplar. Buralara fazla yataklarını falan koyuyorlarmış. Burada küçük bir vitrin var yine. Yer minderleri. Sedir. Böyle ince uzun pencereler. Ahşaptan ev. Çok güzel. Ne yapıyorsun burada?
Ben oynuyorum burada.
Hadi bas bakalım çalışıyor mu?
Tamam. Hayır. Sen bas.
Basalım anneciğim.
<laughs> Burası da köşk. Herkesin ortak oturma alanı galiba burası da. Herkesin ortak kullandığı oturma alanı. Yine yer minderleri ve küçük bir sedir var. Yine ince uzun pencereler. Geleneksel Akşehir evlerinde hep bu şekilde, bu tarzda. Burada da bahçeye çıkan bir kapı var. Bahçe bu şekilde harika, çok güzel. Keşke böyle bir evim olsaydı. Burası da büyük salon. Burada neler var? Buraya bakalım. Cezve, çaydanlık, bardaklar, eski bir fotoğraf makinesi, makas, bahçe malzemeleri, tüfekler. Masken düşmüş kızım.
Ama
Bu da bilmiyorum başka yerlerde var mı ama Akşehir'de genellikle kullanılır nazara karşı. Neydi ismi şimdi hatırlayamıyorum. Böyle bir duvar süsü yapıyorlar şu boncuk gibi şeylerden.
kopmuş anne.
Şunlardan nazara karşı koruduğuna inanılıyor. Böyle süs haline getirip evlere asılıyor.
Anne ben de yapayım. Anne.
Bu evlerin tamamı ahşaptan. Akşehir evlerinin genellikle bu şekilde eski Akşehir evleri. Bir Akşehirli olarak size Akşehir evini gezdirmek istedim. Bugün Akşehir'deyim. Biraz Akşehir'de gezeceğiz. Nasreddin Hoca'nın türbesine de gideceğiz birazdan. Orada da bir çekim yapacağım.
Geldim ben.
Nasreddin Hoca'yı bilmeyen yoktur herhalde.
Ben geldim.
Bu biri geldiğinde zil çalmak için, kapı çalmak için aşağıda.
Ha, zil miymiş bu? Eskiden zil olarak kullanıyorlarmış. Deneyelim mi?
Ben de yapayım. Anne beni bekle.
Biz biraz bu sofrada oturalım.
Anne beni bekle. Ben de geldim.
Gel anneciğim, buradayız zaten.
Geldim.
Şeye göre, harf sırasına göre.
Bayağı da uzun. Kahvemiz şahane. Sen zaten lokumsun.
Gel gel. Bir daha.
<laughs> El salla kızım. Şimdi sıra mantıda.
Ben de içiyorum.
Dev kazanımız. Şu taraftan dolaşalım.
Neredeymiş? Neredeymiş?
Nasreddin Hoca'nın Kazandoğurdu fıkrasından esinlenerek yapıldı. Dev kazan. Burası Gülmece Parkı. Az ileride de Nasreddin Hoca'nın türbesi var. Oraya doğru gidiyoruz şimdi.
Burada teyze var.
Gördün mü? Burada çok güzel Nasreddin Hoca'nın heykelleri var. Bakalım hepsine.
Evet.
Bak.
Ya. Korktum buradan.
Bu hangi fıkrasıymış? Bakalım, ayıyı kuyudan çıkarmak. Gel diğerine bakalım.
Ha?
Koş git bak diğerine. Bu parayı veren düdüğü çalar. Bu turşuyu sen mi satacaksın, ben mi? Bir tane de burada var Elif. Düşünen hindi.
Oo.
O hindiymiş.
Hangisi?
Hindi.
Ben seviyorum çünkü.
Bu kim biliyor musun bunu? Kim o? Nasreddin Hoca.
Evet.
Kimmiş?
Acında hatırlıyor.
Nasreddin Hoca.
Evet. Bu ne?
Gel hadi şimdi Nasreddin Hoca'nın türbesine gidelim.
Tamam. Bir defa onu.
Hayır, ona binemeyiz. Bak daha burada da var.
Hadi orada bakalım. Bundan.
Tamam bakalım, hadi buna da bakalım. Bu hangi fıkrası? El alemin ağzı torba değil ki büzesin. Bir tane orada var. Bir tane orada, bir tane de burada. Bindiği dalı kesmiş. Göle yoğurt mayalıyor ya tutarsa.
Anasından bakıyorlar. Anasından.
Mum ateşinde pişen yemek.
Güzel.
Kazandoğurdu fıkrasının heykeli.
Nerede açıyor? Bak. Nerede? Bak.
Hadi girelim türbeye.
Bak nerede? Bak nerede? Bak nerede mi?
Tam karşıda bak Nasreddin Hoca'nın türbesi var, oraya gidiyoruz.
Nerede? Burada. Sevgili. Ne demiş?
Bak karşıda yeşil kubbesi var, gördün mü?
Bak. Nerede? Bak. Bak nerede? Bak nerede mi? Bak nerede mi? Bak nerede?
Burası Nasreddin Hoca'nın türbesi. Fakat şu an tadilat var, etrafı kapalı. Biz uzaktan bir dua edip gidelim. Akşehir gezimiz şimdilik bu kadar. Daha sonra tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Elif bay bay yap.
Bye bye.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.